Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün dört Ocak Perşembe. Güne yedi bin altı yüz yirmi dört nokta elli dokuz seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük yedi bin dört yüz on bir nokta seksen bir, en yüksek yedi bin altı yüz yirmi dört nokta elli dokuz seviyesinden işlem görürken günü iki yüz on iki nokta yirmi beş puan düşüşle yedi bin dört yüz on iki nokta sıfır dört seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi yedi bin üç yüz kırk bir seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde sıfır nokta doksan altı üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla yedi bin beş yüz elli dört, yedi bin altı yüz doksan altı ve yedi bin yedi yüz altmış yedi seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde bir nokta doksan bir altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama yedi bin dört yüz altmış üç, on dört günlük hareketli ortalama yedi bin beş yüz kırk sekiz, elli günlük hareketli ortalama ise yedi bin yedi yüz seksen dört seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde sıfır nokta altmış dokuz altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde on bir nokta on bir yükselişle sekiz nokta altı milyar T L artarak seksen altı nokta kırk beş milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi yetmiş iki nokta kırk beş milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde on dokuz artış dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde beş hissenin fiyatı artarken doksan dört hissenin fiyatı düşmüştür. Bir hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dileriz.